Sayın Türkkan. Buyurunuz Sayın Türkkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekili, hepinize iyi sabahlar diliyorum. Bu görüştüğümüz kanunun Türkiye'yi getireceği noktayla alakalı bir örnek vermek istiyorum size. Geçtiğimiz gün Rusya'da muhalif politikacı Boris Nemtsov bir suikast sonucu öldürüldü. Bu Rusya'da son zamanlarda öldürülen ilk siyasetçi muhalif değildi. Yaklaşık 2 yıldır Rusya'da muhalif bilinen siyasetçiler ve gazeteciler henüz cinayet sanığı belli olmayan suikastlerle yok edildiler. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın sıklıkla bir araya geldiği ve kendisinin zaman zaman aynı fikirdeyiz dediği Putin'in rejimiyle bir arada götürmeye çalıştığınız bir Türkiye çıkacak burada. Burada zannediyor musunuz ki bu kanun sizi hiç vurmayacak? Emin olun göreceksiniz, bu kanun en çok sizi vuracak. İddia ediyorum size. Biz, hatırlarım ben, cezaevlerinde derlerdi ki cezaevini yapan müteahhit bu cezaevinden geçmeden ölmez. Hakikaten dikkat edin, burada daha önce Yusufiye geçmiş olan arkadaşlarımız var. O cezaevi müteahhidi mutlaka oradan bir kere geçer. Bu kanun mutlaka size bir kere vuracak. Belki de ilk önce size vuracak. En çok isyan edecek olan siz olacaksınız. Bunu samimiyetle ifade ediyorum. Yaşamazsınız diye temenni ediyorum ama böyle bir gerçeğin de var olduğunu kabul edin. Bu yasa ne getiriyor biliyor musunuz? Demokratikleşmeden filan bahsederken Türkiye'de çok önceleri var olduğunu bildiğimiz, artık tarihe karıştı dediğimiz sürgün yasası aslında bu yasa. Hani Mısır'a sürgün edilen Mehmet Ali Paşa'nın, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın akıbeti bekliyor insanları bu yasayla beraber. 2559 sayılı yasada bir değişiklik yapıyorsunuz ikinci maddeyle. Orada diyorsunuz ki koruma altına alır. Bu koruma altına maddesi nasıl bir madde bilmiyorum. Koruma altına nasıl alınır bir insan? Uzaklaştırılır. Müphem bir kelime. Ne yapılır uzaklaştırılır? Bulunduğu yerden ikameti değiştirilir. Adamı alır İstanbul'dan Van'a sürersiniz. Sen burada ikamet edeceksin. Niye? Bulunduğun yerde mesele çıkartıyorsun. Türkiye devletinin birliğini, bütünlüğünü bozacak meselelerin içerisinde yer alıyorsun. O yüzden seni ben Hakkari'ye sürdüm diyebilirler. Yani yarın öbür gün aranızda sürgün yiyecek milletvekilleri var, bilginiz olsun. Hep milletvekili değilsiniz. Hep de iktidar değilsiniz. Mutlaka bu yasa size de çarpacak.
Yaklaşık 20 gündür bu yasayı konuşuyoruz. 20 gündür bu yasa konuşulurken meclisi şuna benzetiyorum. Zuzu kabileleri var Amerika'da. Ortada büyük bir ateş yakıyorlar. Bütün diğer kabile reisleri de gelip ateşin etrafında oturuyorlar. Herkes bir şeyler konuşuyor ama kimse dinlemiyor. Herkes konuşuyor. Sonunda hiçbir şey anlaşılmadan herkes o ateşin başına kalkıyor. O ateş ne biliyor musunuz? O ateşte yanan millet. Anlaşılmayan da sizlersiniz. Konuştuklarınızdan ne siz anlıyorsunuz ne de kimse bir şey anlıyor. Asla ve katta. Konunun, tehlikenin farkında olmadan konuşuyorsunuz. Üstelik iddianız var, diyorsunuz ki topluma biz terörü ve teröristi yok etmek için bu yasaları çıkarıyorsunuz. Ya adama derler ki utanmıyor musunuz siz ya, teröristin başıyla sabah akşam al takke ver külah berabersiniz. Sabah beraber kahvaltı ediyorsunuz, akşam yorganı beraber üstünüze çekiyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Yalan söyleyen kimse yalancının ta kendisi. Cumhurbaşkanınız, başbakanınız, MİT başkanınız, İçişleri Bakanınız, alayınız teröristin yorganının altındasınız be. Yazıklar olsun size.
Teşekkür ederiz Sayın Türkkan.